Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün Dread, e, Dread Boy'a e, ah konuşamadım bir dakika. Afterverse'de olan, Afterverse'den çıkmış olan bütün ama bütün P K X D yöneticilerinin selfie'lerine bakacağız. Hazır mısın Minnoş? Hazırım sahip. <laughs> Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım Minnoş. Ha Minnoş, bir şey soracağım sana. Efendim? Sen mutlu musun insan halinden? Evet, hem de çok mutluyum. Tamam o zaman e, başlayalım artık, Uni'ye girelim. Uni. Tamamdır, aratalım. Şimdi admin. İlk önce adminden başlayacağız arkadaşlar. İlk önce oyunun kurucusundan başlayacağız. İşte admin. E, admini ben takip ediyorum bu arada. P K X D müzik yapma oyununu izleyenler varsa anlar. Admin. Şimdi bir dakika, okulun önünde Aturjato diye bir X D Plus almış biri. Keke ve Nati adlı iki kreatörle fotoğraf çekilmiş. İki tane. Sopi diye biriyle de fotoğraf çekilmiş. Nimda ile ayrılmış mı? Nimda ile ayrılmış mı artık? Nimda'yı kardeş... Aa, Keke, Keke ile fotoğraf çekilmiş yine. Aa, Richard. Richard diye bir yönetici mi vardı? Richard diye bir yönetici olduğunu ben bilmiyordum arkadaşlar. Neyse aşağı inelim. Bakın Richard diye bir yönetici var. Ana bakın bir sürü kişiyi toplamışlar. Bir beni toplamamışlar. Çok iyiler ya. Netovok diye bir kreatörle çekilmiş yine. Sopi, Sopay, Sopi diye bir kızla çekilmiş. Burada yönetici ya yine yöneticisi ya, benim kafa gitti iyice. Gecenin köründe çekiyorum bir de arkadaşlar ya. Ee, bakın e, kreatörlerin kreatörler video çekince buraya da yans, yansır ya. Admin de oradan bir selfie almış. Bakın burada da parti çekmiş kreatörlerle, X D Plus alanlarla. Bu P K X'de bir benle fotoğraf çekil. Bu ne ya? Bu kadar bu kadar çok e, arkadaşlar, bu kadar çok kreatör, ay bu kadar çok kreatör ne ya? Bu kadar çok yönetici varsa ben bittim. Ben cidden tek kelimeyle bittim. Ay, Keke ve Nati ile çekilmiş yine. Burada kendisi el sallıyor. Pietro X Play diye bir e, şeyle çekilmiş. Aa, Master Builder. Bu bir Master Builder, ismi turuncu. Burada bir P K X D yazısıyla çekilmiş. Hmm, X D Plus alanlarla, oyuncularla falan filan çekilmiş.
Oo, moda tasarım çekimi bu. Bu bir moda tasarım çekimi, ben size söyleyeyim. Gerçekten e, çok emek verilmiş bir şey olması lazım. Gerçekten çok güzel yapılmış. Biraz daha o tamam. Netoward, e, Netoward'daki ve bir kreatörle yapmış. Bir de Renatin diye adminin kopyası. Admin. Oo, bir sürü kreatörlerle çekilmiş. Vay vay, bir sürü kreatörlerle. Dede. Dede ne alaka? Bela diye bir kreatör. Unicorn Girl diye bir kreatör. Lovely Bela. Lovely Bela falan filan. Ee, bir sürü e, tamam tamam kreatörlerle çekilmiş video. Upboy ve Jacueli mi? Sen şaka yapıyorsun. Upboy ve Jacueli ile de mi çekildin? Neyse tamam Faith. Ee, bir şey diyeceğim. Özgüç T V ile çekilmiş mi? Ben Özgüç T V diye birini seviyorum arkadaşlar. P K X D videosu yayınlar. Kendisi çok iyidir. Flickr. Eyvah. Flickr senin e, bizden istediğin ne ya? Flickr ne istiyorsun bizden? Gerçekten ne istiyorsun Flickr? Flickr şu P K X D'yi mahvetmek mi istiyorsun ya? Arkadaşlar şu Flickr'a bir şey söyleyin yeter ya. Neyse tamam iniyorum. Aa, <laughs> ay çok iyi. Admin. O kopyalarıyla. Tamam tamam insan. Nimda. Nimda ile fotoğraf çekilmiş arkadaşlar. Nimda ile de fotoğraf çekilmiş. Özgüç T V. Aha! Aha vallahi Özgüç T V'yi buldum. Aha! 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 Aha da yakaladım. Bunu kalbe alıyorum. Aha yakaladım. Aha da yakaladım. Aha yakaladım Özgüç T V'yi. Aha da yakaladım. Yemin ederim Özgüç T V bu ya. Yanındaki Maya peti de Pams petidir muhtemelen. Özgüç T V ile bile çekilmiş. Admin sana helal olsun. Özgüç T V ile çekildi ne? Ben de hep bunu arıyordum. Bakın Admin Factory Arena diye bir oyun yapmış. İsteyen oynayabilir. Vay admin ve Nimda. Yine Sopi kreatörü. Özgüç T V ile çekildiğini görünce şok oldum ya. Tamamdır. Ya üf. Ya bu ne ya? Sadece insanlarla çekilmiş de. Aa, bir dakika. Burada neler oluyor? Burada ne oluyor? Flickr'ın işi deme ya. Ana tek boynuzlu at petini koymuş. Hmm, Motor Creator. Glitch. Lan şey almış. Glitch şeyinden almış. Glitch zırhı. Vine diye bir kreatör e, Nimda kostümünü almış. Oho tamam tamam geçiyorum. Hadi sıradaki yöneticimize geçiyoruz. Onun adı Nimda. Şimdi Nimda'ya geçiyoruz arkadaşlar. Nimda. Bir de Nimda'nın selfie'lerine bakalım. Bu da Özgüç T V ile çekildiyse yani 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 anladınız siz. O adminle çekilmiş. Yine Sophie ile bu ya bir şey diyeceğim, bu adminle Nimda gerçekten e, aynılar mı yani? Aynı şey mi yapıyorlar yoksa admin Nimda'nın hesabını falan mı aldı? Ne oldu anlamadım. Ana Upboy. Appay appay kappa. Jakueli tamam. Appaya buppaya kuppaya tuppaya. Buppaya luppa. Özgüç T V. Aha aha Özgüç T V. Aha aha bunu da yakaladım. Ya bir şey diyeceğim. Şu Özgüç T V ile yöneticiler bile çekilmiş. Ben bir türlü çekileme. Tükürüğüm geldi, pardon. Neyse ne diyordum ha. Şu Özgüç T V ile herkes çekilmiş. Ben bir türlü çekilemedim ya. Özgüç T V'yi herkes çekmiş ya. Baksanıza Özgüç T V burada ya. Herkes ooo bir kere daha çekmiş. Bu sefer de Lady'yi yanına almış. Arkadaşlar size Neşeli'nin ve Layla'nın sesini çıkarayım mı? İlk önce Neşeli'nin sesini çıkarıyorum. Merhaba, ben aslında Neşeli'yim. Gerçek kimliğimi sizden sakladım. <laughs> Ben de Layla. Ben Maya'nın kardeşiyim. Bunu bilenler mutlaka vardır. <laughs> Arkadaşlar ben aslında Neşeli ile Layla'yım. Bunu bilmeniz lazım. Bakın ben aslında Neşeli'yi seslendiren kişiyim. Ve ben aynı zamanda Layla'yı da seslendiriyorum. Özgüç T V tamam. Tamam oyalandık. Tamam adminle de çekilmiş. Ana Maya'nın yüzünü alan biri. Ama kim bilmiyorum. Maya değildi adı. Onu gör, onu biliyorum. Hmm. Özgüç T V ile yine çekilmiş mi ya? Özgüç T V ile yine çekilmiş mi? Bakalım ya. Özgüç T V ile birazdan e, başka bir yöneticiye geçtiğimizde onda da Özgüç T V'yi görürsek yani P K X D bundan sonra bitmiştir benim için. Şaka videosu atmıştım ama onu gerçekte o bir gün gerçek olabilir yani, bilmiyorum. Hmm. Hmm, bakalım. Upboy ve Jakueli. Upboy. Hmm. Vay. Şu kreatörlerle herkes karşılaşıyor. Ben bir türlü karşılama, ka- karşılaşamadım ya. Bu nasıl bir şanssızlık. <laughs> Neyse tamam tamam. Ee, şimdi başka bir yöneticiye geçelim. Evet arkadaşlar bu seferki yöneticimiz e, Afterverse'den atıldı arkadaşlar. Ay Afterverse'den atıldı diyorum. Yani çıktı arkadaşlar. Afterverse'den gitti yani, çıktı. Şimdi sıradaki yöneticimiz eski yöneticimiz diyeyim. Dread Boy. Dread Bot ne ya? Dread Dread Boy. Tamam arattım.
Aha, Dread Boy. Bir şey diyeceğim, bu hani Afterverse'den ayrılmıştı ya. Yanlış bir... <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu hani kreatör... Ay, kreatörlük diyorum ya. Bu hani Afterverse'den ayrılmıştı ya. Ya bir sürü de yönetici var. Ben ne yapacağım ya? Bir dakika, Nijiki Pardo diye bir şey var mı? Nijiki Pardo. Arattım. Eyvah arkadaşlar. Mahvolduk biz. Neyse, tekrar Dread Boy'a dönelim. Dread Boy. Dread Boy, tamam. Dread Boy'a geçtik tekrar. Dread Boy'un aa kreatörlerle çekilmiş. Ya şu kreatörleri herkes gördü. O, oyun oynayan X S Plus almayanları bile ben bir türlü göremedim ya. Bu haksızlık değil mi ama? Bu insana gerçekten haksızlık, ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, bu insana gerçekten haksızlık. Oho, bir sürü de yönetici var, var. Ben ne yapacağım? Peki ya tamam, ben e, en bilinen yöneticileri yapacağım. Yani böyle az bilinen yöneticiler... Aman yanlışlıkla Mobizen'e bastım. E, az bilinen yöneticilere yapmayacağım. Sadece çok bilinen yöneticiler olsa iyi olur yani. Tamam, bu kadar yeter. Pek güzel şeyler çekmemiş, onu öğrenmiş olduk. Şimdi sıra Sky'a. Sky'ın hesabını bir türlü bulamıyorum ama şu an televizyonda bir şey açık ve orada Sky'ın hesabını görüyorum yani. Sky sıfır sıfır sıfır. Yani göremiyorum Sky. Sky belki Breed Boy gitmedi ama Sky gitti mi ben onu bilmiyorum ya. Dur bir dakika, hangisini yazsak? Aha, geldik o tehlikeli yöneticiye. Geldik ona. <laughs> Evet, Flickr'a geldik. Eyvah, Flickr, e, kreatörler, akumalar, akumalar. E, Flickr, e, arkadaşlar burayı görmüyor, görmemiş sayıyorum. Ana glitch var. Bilmiyorum. E, geçiyorum buraları. Ve arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Oyunun e, en çok e, bu kadarmış da. Bir tane kişiyi mi takip ediyor? O da glitch. E, tahmin etmiştim. Şimdi de glitch'e bakalım arkadaşlar. Glitch. Glitch. E, yanlış yazdım. Bir dakika. Glitch. Glitch'in ne olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar İngiliz İngilizce'de bozuk demek. İngilizce'de bozuk demek. Flickr'la fotoğraf çekilmiş glitch. Oo arkadaşlar glitch az değil. Aa, Nimda ve admini çekmiş. Tamamdır, bunun da selfie'leri bitti. Başka hangi? Gossip Girl. Gossip Girl. Gossip. Gossip Girl. Girl yani girl. Gossip Girl. Aratıyorum ve Gossip Girl'ı buldum.
Nimda'yı çekmiş. Ağlayan tavşan. Ana kendisinin heykel halini çekmiş ya. Oo. Baksanıza. Vay be, bu Gossip Girl birazcık iyi fotoğraflar yayınlıyor. Ve Sophie adlı bir kreatörlerle kreatörle çekilmiş Gossip Girl. Admin'in kılığına girmiş bir kreatör. Update Girl. Update Girl'ı Girl'ı da bakacağız. X-Timer. X-Timer'ı da unuttuk ya. X-Timer'ı da unuttuk. Ona da bakacağız. Bir dakika, benim hangi yöneticiye hangi zaman bakacağım, kafam karıştı. O kadar çok bilinen yönetici var ki. Benim kafa gitti arka. Ha, Maxine de var bir de ya. Ya bir sürü kişi var. Biz e, en kolayından Maxine'ye gidelim. Maxine. Dur birazcık yürüyelim, sonra oyundan atacak bizi. Nathana'ya bakmayacağız arkadaşlar. Nathanna değil. Nathana'ya bakmayacağız. Neyse Maxine'ye bakalım tekrar. Maxi, bir dakika, yakındakiler. Aa, yirmi dört dakika önce. Bu ne demek? Burada bir kreatör mü var? Bir dakika, adına bir bakayım. Helpy. Hmm. Sıfır dakika önce de yayınlanmış diyor. Minnoş. Minnoş, o Helpy'yi bulur muyuz? Sen de susmuş kalmışsın orada. Bilmiyorum sahip. İnşallah buluruz. Senin... Aa, e, gitmeden önce şu eve bakalım. Hep bu evi beğenmiştin sen sahip. Doğru diyorsun. Bu evi çok seviyorum ben arkadaşlar. P K X D'deki en sevdiğim ev olabilir. Ama şu anlığa göre en sevmediğim ev de sayılabilir. Ha, ha. <laughs> Ya üst kata çıkmak istiyorum ya. Burada üst kata çıkma şeyim vardı ya. Merdiven vardı. Neyse gidiyor. Gidiyorum da ne oluyor? Ne oluyor? Çıkmak istiyorum ben. Çık çık bir dakika. Neyse yöneticilere burada da bakabiliriz. Tamamdır şimdi. Hangisine bakacaktık? Heh, Maxine. Maxine. Maxine sıfır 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 aratıyorum. İşte burada. X-Timer ve Jenny. Jenny'e de bakacağız arkadaşlar. Jenny'yi unutmayalım. Arkadaşlar bütün yöneticileri unuttum. Kafa gitti bende arkadaşlar cidden. Ha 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 tamam tamam anladık anladık tamam. Ee, up diet yok, böyle değildi. Up up diet gear sıfır sıfır tamam, numarası da böyle.
Hop. Update Girl, Upboy ve Jacueli kendisi falan. Yani hepsi bir yöneticiyle karşılaşmış. Ben karşılaşamadım. Gerçekten çok güzel ama çok güzel bir şansım var değil mi arkadaşlar? Neyse şöyle iniyoruz. Arkadaşlar bir abone olun da kreatör olayım. Ne olur. <gasps> Ne olur. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Neyse. İniyorum şöyle. Update Girl'dayız değil mi? Evet. Bir an Maxine zannettim ya. Neyse şöyle iniyoruz. X-Dimer, Jenny. Hepsi burada. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Hmm, iniyoruz. Ee, tamam şimdi X-Dimer'a bakalım arkadaşlar. X-Dimer. X-Dimer işte burada. X-Dimer sıfır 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 altı hafta önce. Ee, he, tamam. Oo. Gıy, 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 gıy. Amanın. Aa, Pizza Guy da var. Arkadaşlar Pizza Guy'a da bakacağız. Ay, Pizza Guy'a da bakacağız. Ya bir sürü yönetici var. Ben nasıl yapayım ya bu işleri? Bir sürü de yönetici var. Ben bunları tek tek nasıl bakayım ya? Keşke bu işe kalkışmasaydım ama sizi eğlendirmek amaçlı yani. Yapacak bir şey yok. Tamam tamam. Tamam anladık selfie'leri. Anladık tamam, şimdi Jenny'e geçiyoruz. Jenny de son olsun bari çünkü terledim arkadaşlar. Ter terledim neyse. Uf. Asky, admin. Burada. Papinoel falan filan. Ya da yok ya, bir dakika. Pizza Guy son arkadaşlar. Bundan sonra Pizza Guy'a geçeceğiz. O da son. Tamam bak baktık. Son olarak Pizza Guy. Pizza Pizza Guy diyor. Pizza Guy. Guy tamam. Pizza Guy diyorum arkadaşlar. Evet, Pizza Guy'a da bakıyoruz şöyle. İniyoruz. Hmm, kreatörlerle falan. Oo, efekt de koyuyor. Gri, yeşil. Gerçekten. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Gerçekten terkan içinde kal. Ah, yanlışlıkla eve girdim. Terkan içinde kaldım. Gerçekten bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.